Bu hafta Ankara'nın o kırmızı ve lezzetli domatesleriyle ünlü Ayaş'ındayız. Buraya kışın ortasında domates yemeye değil, çorap giymeye geldik. Araştırmalara göre örme çorap on altıncı yüzyılda ortaya çıkmış. O dönemde bugün bebeklere giydirdiğimiz patikli tulum biçiminde çoraplar kullanılırmış. Sonraları bunlar bilek kısmından ayrılmış. İlk çorabın kumaştan yapıldığı biliniyor. Türk el sanatlarında çorabın motif özgünlüğü ve renk uyumuyla ayrı bir yeri var. İç Anadolu'nun hemen her yöresinde olduğu gibi Ayaş'ta da geleneksel çoraplar örülüyor. Şu anda Ayaşlı kadınların bir araya gelip çorap ördükleri bir evdeyiz. Onlarla Ayaş çoraplarını konuşacağız. Merhaba teyzeler.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Hatice Hanım, Ayaş çorabını sizinle konuşacağız. Önce sizi tanıyalım mı?
Ben Hatice Doğruoğul. E, emekliyim. Gazi Üniversitesi Mesleki Eğitim Fakültesinden emekli oldum. E, Doğduğum yere saygı anlamında e, halk bilim dalında çalışmalarımı sürdürmekteyim ve konum ilçem Ayaş.
Evet.
E, bu nedenle e, çorap konusundaki araştırmalarımı sizinle paylaşabilirim.
Hep merak etmişimdir bu beş şişle nasıl çorap örülüyor diye. Şimdi bu ortamda bunların yanıtını alabileceğim nihayet. Bu şişlerin özelliği nedir?
E, beş şiş ilçemizde gegeli şiş adıyla da anılmakta.
Evet.
Metaldir. Yaklaşık yirmi beş otuz santim uzunluğundadır. iki milime kadar en kalını diye düşünebiliriz. Ve bunlarla uçları gegeli olan, tığ gibi olan şişlerle çorabımızı ve eldivenimizi yapmaktayız.
Hem çorap yapılıyor hem eldiven yapılıyor.
Hem çorap yapıyoruz hem eldiven örüyoruz. Evet.
Sadece çorap örmekte mi kullanılıyor bu beş şiş?
Evet, bu anlamda. Evet, çorap örmekte kullanıyoruz.
Ee, tığa benziyor ama tığ değil aslında, değil mi?
Evet, yani tığ diye de adlandırılabilir ama ilçemizde yöresel adıyla gegeli dediğimiz e, şişlerimiz metaldendir. Evet.
Ayaş'ta örülen çorapların özelliği nedir?
Ayaş'ta örülen çorapların e, özelliği bir defa ham maddesinin tiftik olmasıdır. E, Ankara e, keçisi diye adlandırılan e, tiftiğimiz dünya literatüründe de yer almakta ve e, bu daha çok Orta Anadolu'da yetiştiği için de bizde çorap olarak kendini bulmaktadır. E, genellikle ilçemizdeki örülen çoraplar ak çoraplardır ama nadir de olsa e, gök tiftikten, sarı tiftikten ve siyah tiftikten de çoraplar örmekteyiz.
Evet.
Yani özelliğimiz, en önemli özelliğimiz bu. Ve e, özellikle kız doğar doğmaz e, çeyizine çorap örmeyle başlanır. Anası çorap örmeyle başlar. Ak gün görsün, ak ekmek yesin diye e, ak çoraplar ilçemizde e, önemli yer tutar.
Ee, böyle bir e, sembolü var yani sembolik bir şey.
Sembolü de vardır, evet. Ak gün gör, ak ekmek ye bizim e, kızlarımız için en güzel dualardır.
Kullandığınız malzemeler nelerdir? Çok ilginç e, malzemeler gördüm ben burada. E, nedir bunlar?
Şimdi kullandığımız malzeme derken ham maddemiz gereç, biraz önce de söylemiştim, tiftik. E, tiftik kırkıldıktan sonra, yani birinci malzememiz e, tiftik. Başka da e, bir şey kullanmıyoruz. E, Ve bunun yanı sıra araçlarımız var. Ee, örüm sırasında kullandığımız araç, şişlerimiz, biraz önce de söz etmiştik.
Evet.
Sonra ipliğin eğrilmesi sırasında kullandığımız fengeremiz, ki fengere, kirman diye de adlandırılmakta bazı yörelerde.
Tencere. Ama bu yörede tencere.
Fengere adıyla anılmakta ve üzerinin motifleri de ayrı bir inceleme konusu diye düşünülebilir fengerelerde. Çünkü e, ardıç ağacından, genellikle ardıç ağacından yapılan bu fengerelerde e, üzerinde genelde geometrik desenler kullanılmakta ve e, bilindiği gibi çobanlar tarafından oyularak yapılmaktaydı eskiden. E, böylelikle hem de işte eşini e, bir anlamda armağan ya da sevdiğine, yavuklusuna armağan yapmış olurdu kişiler. E, aynı zamanda araçları devam edersek e, tiftik tarağımız var. Bu e, tarakta e, didilmiş tiftiklerimiz, sümek haline getirilmiş tiftiklerimiz, yani şöyle e, kalıplan
Sümek aslında bir çile oluyor.
çile diye, diyebilirsiniz. Evet, e, evet lütfen. E, tiftiklerimiz taraktan geçirilir. Böylelikle liflerin daha iyi ayrışması sağlanmış olur ve ipliğin nitelikli e, hazırlanmasına nedendir taraktan geçirilmesi. E, ve e, yağtalı olarak, yani kirli iken tiftik didilir, taraktan geçirilir. Bir başka aracımız e, örekedir. Örekede e, burada gördüğümüz aracımız e, tiftik eğirmeye yarayan bir araç ve İ denilen e, ikinci aracımızla ipliğimiz eğrilir. Örekede genellikle daha ince iplikler eğrilir, eğrilir ve çift kat olarak kullanılır çorapta. Hem sağlamlık anlamında hem de görüntü anlamında çift kat e, özenle hazırlanır. Bir anlamda da bu çift kat çoraplar çeyiz çorabıdır.
Evet.
E, bir başka aracımız, e, çorabımız bittikten sonra artık e, bir anlamda ütüleme diye nitelendireceğimiz kalıplara geçirilir, yıkanır, temizlenir, e, üst üste geçirilerek kurutulmaya sunulur ve
Hı hı. Peki bu kalıpların sağ ayak, sol ayak şeklinde herhangi bir ayrımı yok.
hayır hayır hiç hiç öyle bir ayrışımı yok.
Hı hı.
Yalnız kalıplar çeşitli boyutlardadır. Örneğin kadın çorabı için hazırlanan e, kalıplar kadın ayağına göre, erkek ayağına, bebe ayağına göre hazırlanan çoraplarımız vardır.
Kadın ayağına göre, erkek ayağına göre. Ayaş'ta kullanılan çorap çeşitleri nelerdir? Ayaş'a özgü çorap çeşitleri.
E, Ayaş'a özgü çorap çeşitleri amaçlarına göre sıralamak gerekirse e, gelin çorabı, günlük çoraplarımız, erkek çorabı, bebe çorabı, dürü çorabı, düğünde armağan olarak verilmek üzere hazırlanmış olan çoraplarımız amaçlarına göre e, diye söyleyebiliriz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Ee, bunlar ipliklerine göre de değişiyor galiba, değil mi?
Damat çorabı, evet. E, şimdi efendim şöyle renklerine göre e, düşünebiliriz. Çünkü ipliğimiz de tek bir iplik.
Hı hı.
Tek kat ya da çift kat. E, ama e, kullanım yerine göre e, işte biraz önce söylediğimiz gibi çeyiz çorapları genellikle çift kattan yapılmakta, daha ince e, olduğu için. Renklerine göre düşünecek olursanız e, yine tiftiğimiz ak olmanın yanı sıra gök tiftik, e, sarı tiftik ve e, kara tiftik diye de e, adlandırılan keçiden olduğu gibi alınan renklerde hiçbir boya katkısı olmadan e, örülen çoraplarımız vardır.
Hiçbir boya katkısı olmadan yani. Hı hı.
Bunun yanı sıra e, çeşitli doğal boyalar kullanarak da ördüğümüz çoraplar vardır.
Bunlar genellikle kök boya mı oluyor?
E, evet, kök boya, doğal boya diye adlandırabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
E,